Osmanlı Denizcilik Tarihi 2. Ünite İstanbul Kuşatması hazırlıkları çerçevesinde. Osmanlı Denizciliği 2. Mehmet, Bizans'ı fethetme plan ve hazırlıklarını yaparken donanmaya büyük bir önem vermiştir. Gelibolu'da hızlı bir biçimde gemi inşa faaliyetlerine başlanması tam da bu yüzdendir. Anadolu Hisarı'nı tamir ettirmiş ve tam karşısına Boğazkesen Hisarı olarak da bilinen Rumeli Hisarı'nı yaptırmıştır. Karadeniz'den İstanbul'a gelen ve iaşe ile mühimmat taşıyan gemileri denetlemiş. Yani İstanbul kuşatmasını fiilen başlatmıştır. Boğaz'dan geçecek bütün gemilerin hisar önünde durmaları ve selamiye akçesi ödemeleri gerektiğini ilan etmiştir. İstanbul kuşatması hazırlıkları donanmanın kurulması ihtiyacını ortaya çıkarmıştır. Bu amaçla Gelibolu Tersanesi Kaptanı Deryası Baltaoğlu Süleyman Bey, Gelibolu ve İzmit'teki eski gemileri tamir ettirmiş ve yeni gemiler yaptırmıştır. 350 ila 400 gemiden oluşan bir donanma teşekkül ettirilmiştir. Bu donanma için o zamana kadar hazırlanan en büyük Osmanlı donanması demek mümkündür. Kuşatma esnasında şehri abluka altında tutan donanmanın hem caydırıcı bir etkisi olmuş hem de Haliç üzerinden kuşatmaya destek olarak önemli bir rol üstlenmiştir. Şehre deniz yoluyla dışarıdan yardım gelmesi meselesi bu sayede önlenebilmiştir. Baltaoğlu Süleyman Bey idaresindeki Osmanlı donanması bugün Balta Limanı olarak bilinen yerde demirlemişti. Zeytinburnu'ndaki başka bir filo ise İstanbul'a Marmara üzerinden yapılabilecek yardımlara engel olacaktı. Osmanlı donanması, Beşiktaş ve Salıpazarı önlerinde İstanbul'u ilk defa deniz tarafından da kuşatmış oldu. Nisan ayının ortalarında Boğaz kıyılarındaki bazı köylerle birlikte Büyükada Kalesi ele geçirilmişti. Çanakkale Boğazı girişinde bekleyen bir Bizans nakliye gemisi, İstanbul'a yardım getiren 3 Ceneviz gemisiyle birleşerek İstanbul önüne gelmiştir. Yenikapı önünde bu gemileri durduramayan II. Mehmet, Kaptanı Derya Baltaoğlu'nu görevden alarak yerine Hamza Bey'i getirmiştir. Gemileri karadan yürüterek Haliç'e indirmek, Haliç'in girişini zincirlerle kapatan ve zincirin arkasında beklettiği donanmasıyla, şehrin zayıf olan deniz surlarını koruyan Bizans büyük bir şaşkınlığa uğramıştır. Bu harekat, önemli bir deniz savaş taktiği olarak tarihe geçmiştir. Güzergah Tophane Kasımpaşa, dönemin yazarları bu güzergah için Galata'nın ensesinden veya Galata'nın üstü yanından gibi ifadeler kullanmışlardır. Önce yol düzleştirilmiş, kesilen büyük ağaçlardan kızaklar hazırlanmış, Tecrübeli mühendis ve denizcilerin nezaretinde gemiler yukarı çekilmiştir. 22 Nisan tarihinde farklı büyüklüklere sahip yaklaşık 70 Osmanlı gemisi Haliç'e indirilmiştir. Artık Haliç içerisinde gemileri bulunan Osmanlılar, Haliç'in iki yakası arasına gemilerden bir köprü yapmış ve bu sayede karşı sahillere asker ve mühimmat taşıyabilmişlerdir. Gemilerin karadan yürütülmesi uygulaması daha önce Aydınoğlu Gazi Umur Bey tarafından da denenmiştir. Umur Bey, Atina Körfezi ile İnebahtı Körfezi arasında yer alan 6 millik mesafede donanmasını karadan yürüterek geçirmiş ve Keşişlik Adası'nı fethetmiştir. İkinci Mehmet'ten kısa bir süre önce, Venedikliler de Milano Dukalığı ile olan savaşlarında Adriyatik'ten Garda Gölü'ne gemi taşımışlardır. İkinci Mehmet ise 1456 yılında Belgrad ve 1470 yılında da Eğriboz kuşatmalarında aynı uygulamaya başvurmuştur. İkinci Mehmet, fetih sonrası Bizans'ın Kadırga Limanı'nı tersane olarak kullanmıştır. Haliç'te ise Bizans'ın tersane kalıntılarının üzerine ilk Osmanlı tersanesini kurdurmuştur. İstanbul'un fethi, II. Mehmet'in denizlerin sultanı olarak anılmasına yol açmış, Osmanlı Deniz İmparatorluğu'nun kuruluşunu başlatmıştır. 1. Murad'ın kullanmaya başladığı Sultanül Berri vel Bahr, yani Kara ve Denizlerin Sultanı unvanı, oğlu II. Mehmet tarafından da benimsenmiştir. İstanbul'a sahip olan ve Boğaz'ın iki yakasına hakim olan bütün devletler Karadeniz'e yönelmiş ve burada kontrolü tesis etmişlerdir. Boğazönü adalarının fethi II. Mehmet, Hamza Bey'i Rodos üzerine göndermiştir. Önce Midilli'ye uğrayan ve idareciler tarafından iyi karşılanan Hamza Bey, ardından Sakız'a gitmiş fakat orada iyi karşılanmamıştır. Küçük bir yağma akınından sonra Rodos'a ulaşan Hamza Bey, bu adanın müstahkem olduğunu, gemileri ve kalesinde de çok sayıda asker bulunduğunu görmüştür. Herhangi bir çatışmaya girmeden bölgeden ayrılmıştır. Dönüş yolunda yine Sakız önüne gelmiş ama donanmayla çıktığı bu seferden herhangi bir netice alamamıştır. İkinci Mehmet, başarısızlığın faturasını Hamza Bey'e çıkarmış olsa da donanmadaki eksikliklerin farkındaydı. Yeni donanma komutanı Yunus Paşa, hazırlıklarını tamamladıktan sonra yaklaşık 80 gemiyle Sakız'a gitmek üzere yola çıkmıştır. Bu sefer de kötü havanın mağduru olmuştur. Daha sonra Rodos şövalyeleri üzerine gitmiş, bazı adalara baskın düzenleyerek ganimet ve esir almıştır. Bu müdahalede Rodos ve Nakşa'nın İspanyol korsanlarına limanlarını açarak haydutluk yapmalarına imkan vermelerinin önemli bir rolü olmuştur. Yunus Paşa, dönüşte Yeni Foça ve Sakız'a uğradığında iyi karşılanmadığı için sahile asker çıkarmış, şehri ele geçirmiştir. Foça'dan bir miktar genci esir alarak Gelibolu'ya dönmüştür.
II. Mehmet'in karayoluyla gittiği ve Yunus Paşa'nın da emrindeki 10 gemilik donanmayla denizden katıldığı seferle Enes teslim olmuştur. İmroz, Limni, Taşoz ve Semadirek adaları alınmıştır. Sultan, 1456 yılında bir kez daha Sırbistan seferine çıkmış ve yine Adalar Denizi'nde yürüttüğü faaliyetler üzerine Papa 3. Calixtus kendisine ait 18 gemilik bir donanmayı Adalar Denizi'ne göndermiştir. Bunlar Midilli ve Sakız'dan destek bulamamış, Katalanlarla işbirliği yaparak ve 40 korsan gemisini kendi filosuna katarak Boğazönü adalarına saldırmıştır. Amiral Ludovico çıkarma yaptığı Limni adasından çok sayıda Yeniçeri esir almış ve yine Taşoz adasını işgal etmiştir. Sadece İmroz adası bu işgalden kurtulmuştur. Midilli Bizans tarafından Cenevizli Gattilusio ailesinin yönetimine bırakılmıştı. 1459 yılında Gelibolu komutanı İsmail Bey, 150 parçalık bir donanmayla Midilli'ye çıkarma yapmıştır. 12 gün süren kuşatmada şehir alınamamış, yağmadan mustarip olan Midilli halkı elçi göndererek bağlılıklarını sunmuş ve bir vergi ödemeyi kabul etmiştir. Midilli Seferi Midilli Adası yöneticisi Niccolo Gattilusio'nun Ege'de dolaşan İtalyan ve İspanyol korsanlarına yardım etmesi ve bu korsanların Osmanlı idaresindeki ada ve sahil şehirlerine zarar vermesi üzerine II. Mehmet Denizci Beylerini Edirne'ye çağırarak onlara Gelibolu'da büyük bir donanma hazırlamalarını emretmiştir. Eylül 1462'de Mahmud Paşa'nın serdarlığında 110 gemiden oluşan donanma Midilli'ye gelmiştir. Karadan destek veren II. Mehmet de Edremit'ten adaya geçmiştir. Topçuların 27 gün devam eden top atışları sonunda kale teslim zorunda kalmıştır. Adaya gelen II. Mehmet düzenlemeleri yaptıktan sonra ayrılmıştır. Midilli ile Çanakkale Boğazı'nın Ege Denizi'ne açılan kısmı tamamen Osmanlı kontrolüne girmiştir. Midilli, tahrir uygulamalarının ilk görüldüğü adalar arasında yer almıştır. 1. Mehmet, Midilli'yi deniz üssü haline getirdikten sonra Çanakkale Boğazı'nın iki tarafına da kaleler inşa ettirme emirleri vermiştir. İstanbul'u tehdit edebilecek yabancı devlet gemilerine karşı önlem alınmış, ayrıca Akdeniz ile Karadeniz arasındaki ticaret yolu da kesin olarak Osmanlı kontrolüne geçmiştir. Karadeniz'in yeni sahibi, Osmanlılar II. Mehmet, diğer Bizans merkezi Trabzon'a sefer düzenlemeye karar vermiştir. Karadeniz'in Anadolu kıyılarında kolonileri bulunan Ceneviz Devleti'ne karşı da harekete geçilmesi kararlaştırılmıştır. Sadrazam Mahmud Paşa denizden, II. Mehmet de ordusuyla karadan önce Amasra'yı sonra Sinop'u, ardından Trabzon'u kuşatarak fethetmiştir. Bu fetihle Doğu Karadeniz kıyıları Türk ve Müslüman nüfusun iskanına açılmıştır.
Kırım Hanlığı'ndaki taht kavgasından istifade eden Gedik Ahmet Paşa, emrindeki güçlü bir donanmayı, başta Kefe olmak üzere önemli deniz üslerini Cenevizlilerden almak amacıyla bölgeye göndermiştir. Önce Kefe'yi sonra Kerç Boğazı'nı geçerek Azak Denizi'ne ulaşmış ve kaleyi ele geçirmiştir. Menkup Kalesi de alınmıştır. Böylelikle Kırım Hanlığı tamamen Osmanlı tabiyetine girmiştir. Kili ve Akkirman dışında neredeyse bütün Karadeniz'de Osmanlı egemenliği kurulmuştur. Kırım'la birlikte Karadeniz'in bir Türk gölü haline gelmesi için önemli bir adım atılmıştır. Osmanlı-Venedik savaşları Papalık, Venedik ve Napoli gibi devletler harekete geçmiştir. Bu esnada Arnavutluk'ta Osmanlı karşıtı bir mücadeleye başlayan İskender Bey'e, Papalık'ın da teşvikiyle destek olan Venedik Cumhuriyeti, bir yandan da Macar Krallığı ile anlaşmıştır. Bu iki devletin Osmanlılara karşı ortak harekete geçmesiyle uzun süreli bir savaş başlamıştır. 1463-1479 yılları arasında devam eden Osmanlı-Venedik Savaşı sürecinde iki devlet hem karada hem de denizlerde karşı karşıya gelmiştir. Osmanlı-Venedik Savaşı'nın görünürdeki gerekçeleri, Osmanlı akıncılarının Bosna civarındaki Venedik sınırını ihlal etmeleri, Mora bölgesindeki faaliyetler esnasında da İnebahtı civarındaki toprakları yağmalamalarıdır. Ayrıca Osmanlılar Mora despotlarını egemenlikleri altına aldıkları dönemde Venedik kontrolündeki Koron ve Modon'a akınlar düzenlemişlerdir. Venedik Cumhuriyeti, Alvise Loredano idaresindeki donanmayı Mora'ya göndermiştir. Loredano Argos ve Germe kalelerini ele geçirmiştir. Gördüz Kalesi'ni kuşatmıştır. Sinan Bey, bir huruç harekatı gerçekleştirmiş ve Venediklilerin kara ordusuna kumanda eden Bertoldo Este'nin ordusunu mağlup ederek kendisini öldürmüştür. Yardıma gelen Turahanoğlu Ömer Bey, Argos'u geri almayı başarmış ve Modon, Koron ve İnebahtı civarında yağma hareketlerinde bulunmuştur. Papalık idaresindeki Benefşe Kalesi ise Venediklilerin eline geçmiştir. 1467'de İmroz ve Limni adalarını vergi karşılığında talep eden Venedik'in bu teklifi reddedilmiştir. Venedik Mora'ya saldırmıştır. Venedik üssü Eğriboz'dan hareket eden donanma, Osmanlı adalarına saldırarak Limni ve İmroz adalarıyla birlikte Enez'i işgal etmiştir. Mahmud Paşa Eğriboz'u kuşatmış ve ele geçirmiştir. Osmanlılar açısından bu savaş sürecindeki en önemli fetih Eğriboz'un fethi olmuştur. Eğriboz Venedik üssünün ele geçirilmesi Hristiyan dünyada büyük yankı uyandırmıştır. Papalık, Napoli Krallığı, Rodos Şövalyeleri ve Kıbrıs Krallığı'ndan gönderilen gemiler Venedik gemileriyle birlikte kıyılara saldırmıştır. Ateşkes sağlanmış, fakat ateşkesin sona ermesiyle Loredano emrindeki Venedik donanması tekrar Anadolu kıyılarına saldıracaktır. Osmanlı donanması Çanakkale Boğazı'ndan içeri girip savunma düzeni almıştır. Osmanlılar, Napoli Krallığı ile de anlaşarak Venedik'i yalnızlaştırmışlardır. Venedik, Osmanlı ile anlaşma yapmayı kabul etmiş ve antlaşmayla Limni Adası ile Manya bölgesindeki toprakları Osmanlılara iade etmeyi, Eğriboz'daki haklarından da vazgeçmeyi kabul etmiştir. İskender Bey'in mücadelesi sonucunda Arnavutluk kıyılarında İskenderiye'nin de bulunduğu yerler Osmanlı egemenliğine girmiştir. Buna mukabil Ülgün, Bar ve Draç'taki Venedik egemenliği devam etmiştir. Ayrıca Venedik Cumhuriyeti'nin Osmanlılara yapacağı yıllık ödeme karşılığında Karadeniz'de ticaret yapabilme hakkı elde etmiştir. Pulya Seferi, İtalya'da ilk Osmanlılar 1463 ile başlayan savaş sürecinde İskenderiye'nin 1478'de Ayamavra, Zante ve Kefalonya adalarının da 1479'da Osmanlı egemenliğine girmesiyle yeni bir hareket alanı ortaya çıkmıştır. Osmanlılar 1480 yılında Gedik Ahmet Paşa komutasında İtalya'nın güneyindeki Puglia bölgesini işgal etmeye başlamışlardır. Otranto Kalesi'nin alınmasıyla bir üs edinerek İtalya içlerine doğru akınlar yapmaya başlamışlardır. Taranto, Lecce ve Brindisi'ye yönelik yapılan akınlar, şehir devletlerini ve Napoli Krallığı'nı yardıma koşmaya zorlamıştır. İkinci Mehmet'in ani ölümü Osmanlıların İtalya fetihlerine son vermiştir. İkinci Mehmet'in oğulları arasında başlayan taht mücadelesinin yansıması olarak Gedik Ahmet Paşa hayatını kaybetmiş, Cem Sultan'ın uzun yıllar süren sürgün hayatı da Osmanlıların daha ihtiyatlı bir dış politika izlemesine yol açmıştır. İkinci Mehmet'in 1480 senesindeki bir diğer önemli denizcilik girişimi ise Rodos kuşatmasıdır. Ege ve Akdeniz'de faaliyet gösteren korsanlara ev sahipliği yapan bu ada yöneticileri hem Haçlı İttifakı'na verdiği destek nedeniyle Rodos'u cezalandırmak hem de ticaret ve hac yollarını güvenlik altına almak amacıyla Mesih Paşa Rodos'a gönderilmiştir. Osmanlılar üç büyük saldırı düzenlemişlerdir. Ancak netice alamamışlardır. Dördüncü saldırı esnasında İtalyan kapısını almayı başarmışlar ve buraya bir bayrak dikmişlerdir. Fakat bu mücadeleler esnasında Hadım Süleyman Paşa hayatını kaybetmiş ve yine Napoli Krallığı'na ait iki gemiyle Papalık yardımlarının Rodos'a ulaşmakta olduğu haberleri alınca kuşatma kaldırılmıştır. Bu özet Fatih SAYILIR tarafından hazırlanmış, Hasan Zambak tarafından düzenlenerek yayınlanmıştır. Başarılar dileriz.